Merhaba gençler, polinom testiyle baş başayız. on altı sorumuz vardı. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi gerçel katsayılı bir polinom değildir? Polinom olması için ne olması gerekiyordu gençler? Polinom olması için a çarpı x üzeri n gibi ifadelerde dereceler, katsayılar reel olacak, dereceler de doğal olacak. Buna göre şu Denizli şıkkındaki eksi bir bölü x ifadesini şöyle yazabiliriz. Eksi x üzeri eksi bir diye yazabiliriz. Buradaki kuvvet doğal sayı değildir. Yani şuradaki eksi bir elemanı değildir doğal sayı. O zaman bu bir polinom değildir. Cevap Denizli. Birinci soruyu bitirdik. İkinci soruda bu polinomun belirtmesi için n yerine yazılabilecek değerler toplamı. Polinom belirtme şartıyla alakalı ne dedik? Dereceler doğal sayı olacak. N bölü iki, on iki bölü n, altı eksi n. Bunlar derece. Bunların doğal sayı olması lazım. Şuradaki ifadede n sayısı on ikiyi bölmeli. Şuradaki ifade doğal sayı olabilmesi için altı eksi n büyük eşit sıfır olacak. altı büyük eşit n olacak. Aynı zamanda şurada da ikiye bölünmesi için n çift olmalı. Demek ki neymiş? Çift olacak. altı ya da altıdan küçük olacak. Bakalım. Ve burada da on ikiyi bölecek. altı sayısı on ikiyi böler. dört sayısı on ikiyi böler. iki sayısı on ikiyi böler. Evet. N'in alabileceği değerler bunlar gençler. Burayı da topladık on iki. Zaten daha fazla çıksa şık tutmuyormuş. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda polinomun derecesiyle alakalı soru verilmiş. Derece üslü sayıdır. Üslü sayılar kurallarını uygulamaya çalışacağız. Polinomun derecesi Px'in derecesi üç verilmiş, Qx'in derecesi iki verilmiş. O zaman biz de şöyle yapacağız. Şuradaki x küpteki üstle bu derecedeki bu polinomun derecesini toplayacağız. Bu polinomun derecesi üç çarpı ikiden altı olacak. Şuradan da üç gelecek. Yani orası üç artı üç çarpı iki.
Burada da iki çarpı Qx'in derecesi iki idi. iki artı iki çarpı üç. Az önce çarpı dedim galiba. Şuradan altı geldi. Buradan altı geldi. on iki. üç de buradan geldi. on beş. iki de buradan geldi. on yedi mi? Tabii ki değil gençler. Hemen tuzağa düşmeyin. Burası sekiz. Burası dokuz. Polinomların derecelerini topluyorsunuz gençler. Aradaki artı on yedi bizi hataya götürür. Orası hata. Polinomların derecesini toplarken şöyle düşünün. X üzeri dokuz ile x üzeri sekizi topladığın zaman yeni oluşan polinomun derecesi kaçtır? dokuz. Bursa. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruda yine dereceli bir soru çeşidi. Bu sefer Px ve Qx'in derecelerini vermemiş. Diyorum ki Px'in derecesi M olsun. Qx'in derecesi de N olsun. Zaten derslerde de böyle çözüyorduk. Hatta şöyle derece Px falan yapıyorduk ama gerek yok. Çarpmada üstler toplanır. O zaman şurası M artı N eşittir sekiz olacak. Burası da x karenin kuvveti iki. Px'in derecesi de M. Çarparken üstler toplanır. Burası iki artı M olur. Orayı şöyle düşünün. X üzeri iki çarpı x üzeri m diye düşünün. Burası ne olur? X üzeri iki artı m olur. Biz sadece bu kısımdan bahsediyoruz işte. iki artı m yedi ise m eşittir beş. M beş ise yerine yazın n eşittir üç. Px artı Qx polinomun derecesi kaçtır? Derece büyük olan geçerli. Gidip de toplayıp sekiz tuzağına düşmeyin. Beşinci soruya geçiyoruz. Beşinci soruda fonksiyonun polinomsal hali verilmiş. Burada burayı x eksi ikiyi x yapabilmek için x artı iki yazacağız. X gördüğümüz yere x artı iki yazıyorum. O zaman orası px oluyor. Tekrar söylüyorum. X gördüğünüz yere x artı iki yazacağız. Yazmaya çalıştım. Yazdım. Burada da x'in yerine eksi x yazacağız ki eksi ile eksi çarpışsın. Orası qx'e dönsün. Yazdık. Qx oldu. X yerine eksi x yazıyordum. Hatta şöyle parantezle yazayım. İşlemi sonra yaparım. Eksi üç. Kalemi biraz kalınlaştırayım.
Px artı Qx'i istiyor. Şuranın işlemini yapalım. üç x artı yedi. üçü dağıttım. üç x artı yedi oldu. Şuranın işlemi de eksi iki x eksi üç. Bunları toplayacağız. üç x eksi iki x buradan x gelecek. yedi eksi üç dört gelecek. Neyi soruyor? Baş katsayı. Baş katsayı neydi? En büyük dereceli terimin katsayısı. Buradaki en büyük derecemiz bir. O bunun karşısındaki gizli katsayı soruyor. Karşısı nereden çıktı? Altıncı soruya geçiyoruz. Polinomu sabit polinomdur demiş. Sabit polinom neydi? X yerine ne yazarsan yaz sonuç aynı olacak. Yani x'in etkisiz olması gerekiyor. X'in olmaması gerekiyor. O zaman şurayı sıfır yapan a değeri eksi iki. Şurayı sıfır yapan b değeri bir. Şuranın durumu kaç olur? A yerine eksi iki, b yerine bir yazarsak eksi beş olur. Buranın ne olduğunun hiç önemi yok. Cevabımız eksi beş gelir. Yedinci soruya geçiyoruz. Yedinci soruda çarpım polinomunun derecesi kaçtır demiş. Yine derece ile alakalı. Px'in derecesi kaç? Derece Px kaç? dört. Qx artı birin derecesi verilmiş. O Qx'in derecesiyle aynıdır. Çünkü ikisinde de dereceler bir birdir. Şuradakiler. Bunun derecesi de üç. Şimdi Px kare derecesi dörttü çarp sekiz. üç ile de üçü çarp dokuz. Çarpımın dediği için bu sefer üstler toplanır. Buraya şöyle düşünün. X üzeri sekiz, x üzeri dokuz, x üzeri on yedi. Hop, sekizinci soruya geçiyoruz. Polinomu üçüncü dereceden bir polinom olduğuna göre P'de eksi iki kaçtır? En büyük derecesi üç olacakmış. Şurada iki var, demek ki şuranın üç olması gerekiyor. O zaman m eşittir dört. Peki o zaman Px'imizi bir yazalım. Eksi iki çarpı x küp artı x kare. M'ye dört dedik, eksi iki. Şimdi x yerine eksi iki yazarsanız cevabı bulursunuz. Hadi videoyu kısaltmak amaçlı orayı siz yaparsınız. Dokuzuncu soruya geçiyoruz. Dokuzuncu soruda P üçü istiyor.
Burada x yerine bir değer yazıp da P üçü verir mi bize hemen? Veriyor. Güzel. Bundan sonraki mi bilmiyorum soruyu da öyledir. X eşittir bir için karşımıza zaten sadece P üç çıkacak bakın. Şurası üç olacak. Şurası üç olacak. O zaman iki çarpı P üç olmasaydı birinci dereceden polinom diyecektik. Çözecektik gençler. üç çarpı bir artı bir. Buradan da P üç ne geldi? dört, iki. İnşallah bir sonraki öyledir. on numaraya geçiyoruz. on numara öyle değilmiş. Şimdi katsayılar toplamı dendiği zaman x yerine bir yazılır. Yalnız bunun için x yerine bir yazıyorum. Yani orası P'de iki oluyor. Katsayılar toplamı m'ymiş. Bu m'ye eşit. Sabit terim dendiği zaman x yerine sıfır yazılır. Nerede? Şurada yazacakmışız onu gençler. X yerine sıfır yazarsak orası P'de eksi bir olur. Ee, bu da neye eşitmiş? N'ye eşitmiş. Tamam, buradan şurada x yerine iki yazın. P ikiyi bulun. X yerine eksi bir yazın. P'de eksi biri bulun. Pıp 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 pıp. Sonra da toplayın. Bu kadar. on birinci soruya geçiyorum. on birinci soruda bunu bakalım bir düşünelim. Px artı bir polinomunun sabit terimi eksi üç olduğuna göre sabit terim x yerine sıfır yazılır. Bir çay içeyim. X yerine sıfır yazınca ne olacak orası? P bir eşittir eksi üç olacak. Öbüründe ne diyor? Katsayılar toplamı diyor. Katsayılar toplamında da x yerine bir yazılır. Şurada x yerine bir yazarsan Q üç eşittir soru işareti. Buradaki bulduğumuz P biri kullanabilmek için şuranın bir olabilmesi adına x yerine ne yazacağız? X eşittir iki için diyeceğiz. Her şey çözülecek. P bir artı Q üç. X yerine iki yazıyorduk. Bölü iki. X yerine iki yazıyorduk. iki artı bir. Burada da P biri eksi üç bulmuştuk. Hemen sarıyı aldım. Şuradaki P birin yerine eksi üçü yazacağız. İşlem yapacağız. üç. üç kere iki altı karşıya attık. dokuz geldi Edirne. on ikinci soruya geçiyorum. Kaldı dört soru demeyin. Kaldı beş soru. Bu çarpanları ayırma sorusu polinoma dönüştürülmüş. Buradaki x eksi iki ile x artı birin çarpımından zaten öbür tarafın paydası oluşuyor gençler. Hemen yani biz bunu x artı bir ile çarpacağız.
Bunu da x eksi iki ile çarpacağız. Paydalardan kurtulacağız. Yani iki x eksi üç eşittir a çarpı x artı a artı b çarpı x eksi iki b. Sağ tarafı x parantezine alabildiğiniz yer var. A artı b x artı a eksi iki b. İki polinomun eşitliği konusundan rengimizi değiştireyim. Bu sefer de mavi yapayım. Açık mavi olsun. Şurası iki olmalı. Şurası eksi üç olmalı. Buradan a eksi b'yi bulabilirsiniz yok etme metoduyla. on üçüncü soruya geçiyorum. on üçüncü soruda pardon. Telefondan bu kadar oluyor. Eşitliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre a artı b toplamı kaçtır? Hmm, üç x artı ikinin karesini alalım. Hop eşitleyelim. A'yı B'yi bulalım. Yani üç x artı ikinin karesi birincinin karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı altı x, iki katı on iki x. İkincinin karesi dört. Eşittir ax kare artı bx artı c. O zaman a sayısı dokuz, b sayısı on iki, c sayısı dört. Neyi sormuştu? A artı b yirmi bir. on dördüncü soruya geçiyoruz. Kaldı üç. Eşitliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre pardon a artı c'nin toplamını soruyor. Bu sefer de küpünü alacaksın. Hocam küpünü nasıl alacağım? Al arkadaşım, ezbere gitme. iki x eksi birin karesini aç. iki x eksi bir ile çarp. O diyeceksin. O yoksa burada şey var. A ve C tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Yoksa formül yapacaksın. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı P bir eksi P D eksi bir bölü iki. İster bunu yap. Ama bu formül ezbere gitmen gerekiyor. Bu yetenek, bunu yapabilirsin. Sonra da bir on üçüncü sorudaki gibi eşitlersin. Çözülür. on beşinci soruya geçtim. Eşitliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre c eksi d kaçtır? Hmm, sol tarafı sağ tarafa eşitleyeceğiz. Hadi bunu yapayım. X ile a eksi çarpacağım. A x küp. Anladınız, dağıtıyorum. X ile b eksi çarpacağım. Bx kare.
X ile ikiyi çarptım, iki x. bir ile ax kareyi çarptık. bir ile bx'i çarptık. bir ile ikiyi çarptık. iki. Tamam. Artı cx kare artı dx eksi üç. Burası sol taraf gençler, şurası. Bunu şimdi sağ tarafa eşitleyeceğim. Sağ tarafta x küpün katsayısı bir. Şurası bir çarpı x küp. X küpte burada sadece a var. Yani dolayısıyla a sayısı bir. A'yı sorsaydı keşke. Bx kare, ax kare, cx kare. O zaman bunların toplamı a artı b artı c. Sağda x kareli bir terim var mı? Yok. O zaman burası sıfır. E, a'yı da biliyorduk bir. Yazarız yerine yaparız. Tamam. X'li ifade iki x var. Bx var. Başka dx var gençler. Yani iki artı b artı d. Burada x'li ifade eksi iki. Tamam. Şimdi şuradaki a'nın yerine bir yazınca gelir mi bir şeyler? Bu a'nın yerine bir yazsak, onu da karşıya atsak, b artı c eşittir eksi bir desek. Burada da b artı d artı iki karşıya at eksi dört. C eksi d'yi soruyor. Aşağıdakini burayı taraf tarafa çıkartınca b'ler gider, c eksi d gelir. O da dört eksi birden üç gelir Adana gençler. Son soru. Çalışın gençler, çalışın. Fırsattan neler doğar. Kendinize krizi fırsata çevirin. Hmm, diyerekten on altıncı soruda siyahtan vazgeçelim. Kenarlarda siyah. Px x kareymiş. Şurada P'de Px var. Şurada dediğim gençler. Bunu yerine yazalım bir. Ne olur? P'de x kare eksi on altı olur. Şimdi P'de x kareyi bulmak için buraya x kare yazdığınızda, P'de x kare yazdığınızda ne olacak? X karenin karesi olacak. O da x üzeri dört olacak. O zaman bizim Qx'imiz ne geldi? X üzeri dört eksi on altı geldi. Burayı sıfır yapan kaç tane reel sayı vardır? Artı iki ve eksi iki, iki tane. X eşittir artı iki, eksi iki, iki tane. İyi çalışmalar gençler diyorum. Hoşça kalın.